Evet sevgili izleyenler, konuğumuz Kickbox Federasyon Başkanı Sayın Salim KAYICI. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Erzurum'a daha önce geldiniz mi?
Tabii defalarca geldim.
Nasıl buluyorsunuz Erzurum'u?
Vallahi Erzurum'un şu havası her şeye dünyaya değer yani. İnsanları da çok iyi, bizi de çok iyi karşıladılar. Ben buradan bütün Erzurumlara teşekkür etmek istiyorum.
Şimdi başkanım yarın ciddi bir organizasyon var. Hem Üniversiteler Federasyonu'na ortaklaşa yaptığınız bir Türkiye Şampiyonası var Kickbox'ta. Tabii önce Kickbox'u konuşmak istiyoruz. Kickbox'u nasıl tarif edersiniz başkanım?
Ben öncelikle konuşmama başlamadan önce Kardelen TV'ye, Kickbox camiasına vermiş olduğu bu değerden dolayı çok teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca yine sizin söylemiş olduğunuz gibi yarın üniversiteler arası Türkiye Şampiyonamız var. Burada bize kucak açan aynı zamanda Erzurum Teknik Üniversitesi'ne Sayın Rektörü, Sayın Profesör Doktor Bülent Bey'e de çok teşekkür etmek istiyorum. Bülent Çakmak Bey'e de teşekkür etmek istiyorum. Üniversitelerini bize kapılarını açtılar. Tabii kickboksu şu şekilde söylemek gerekirse, kickboks toplamda 8 harften oluşur. Ama bunu 8 gün, 8 ay, 8 yıl, 80 yıl anlatsanız kickboksu anlatamazsınız. Çünkü ben bunu neden bu şekilde söylediğimi belki diyeceksiniz ki neden böyle başkan söyledi? Ben kickboks camiasının içerisinden gelen bir insanım. Biz önce adımladık, emekledik, adımladık. Şu anda da koşar hızlı bir şekilde olimpiyatlara gidiyoruz. Tabii biz bunu Salim KAYICI olarak tek başına yapan bir insan değilim. Şu anda çekimden öncesinde konuşmuştuk hatırlarsanız. 65'e yakın federasyonun içerisinde 2021 yılının 31.12.2021 yılı itibariyle en fazla olimpik olan olmayan bütün branşlar içerisinde madalya alan, uluslararası alanda madalya alan birinci federasyon seçildik.
Yani siz açık ara öndeyiz mi diyorsunuz?
Aynen. 798 madalyayla Türkiye genelinde bütün federasyonlar içerisinde biz birinciyiz. Ayrıca yine aynı rakamlara göre yani 65 federasyona yakın federasyonlar içerisinde olimpik olan olmayan bütün branşlar içerisinde de aktif lisanslı spor sayısı açısından biz dördüncü federasyonuz. Bu da tabii bizim için çok önemli bir faktör. Çünkü bizim hakikaten altyapımız iyi. Gerek okullarda olsun, gerek üniversitelerde olsun ki bütün ilçelerde varız. Bütün illerde varız. 81 ilin her yerinde varız. Erzurum'da dahi bizim çocuklarımızdan bir tanesi hatırlarsanız geçen yıl bir dünya şampiyonu çıktı ve şu anda Erzurum Teknik Üniversitesi'nde araştırma görevlisi ayrıca. Yine bu okulun öğrencisi, dünya ikincisi sporcumuz, çocuğumuz yetişti. Ya bunlarla gurur duyuyoruz. Bütün kamu kuruluşlarında varız. Tabii konumuz şu anda Üniversiteler Federasyonu ayrıca. Ben burada Üniversiteler Federasyonu'nda ilk faaliyetleri, yıllardan beri faaliyet yapıyoruz. İlk faaliyetleri başladık ve başlarken şu anda Ağrı Üniversitemizde Profesör Doktor Ali Tekin Bey var hocamız. Kendisi öğretim üyesi.
Onun da çok fazla katkısı var.
Çok büyük emekleri var. Ben kendilerine de, burada yok ama kendilerine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü kendisi ilk üniversitelere başlarken Muğla Üniversitesi'nde rekreasyon bölümündeydi ve ayrıca kickboxla ilgili ilk zorunlu dersi oluşturan bir hocamızdı ve şu anda Türkiye genelinde birçok yere de aynı şekilde yine bu planlı bir şekilde çalışarak programa koydurtturdu. Ben kendisine teşekkür etmek istiyorum. Tabii bunun yanı sıra birçok hocamız da var. Hocalarımız da Ali Hoca ile birlikte istişare yaparak farklı üniversitelerde bu faaliyetlere başladılar. Tabii kickbox'un anlatmamıza şu yönden, farklı yönden bakmak istiyorum. Üniversitenin haricinde. Şimdi bu yıl aslında Ordu'da büyük bir Türkiye şampiyonası yaptık. Yaklaşık 6.000 kişinin katılımıyla Ordu ilinde 10 gün boyunca kickbox olarak 6.000 kişiye yakın bir katılımla Ordu ilinde yaklaşık 9 gün boyunca bir faaliyet gösterdik.
6000 kişi başkanım.
Daha sonra Şubat ayında Kocaeli'nde yine profesyonel kickbox şampiyonasını yaptık. Orada çok büyük bir katılım vardı.
Başkanım bu arada kickbox'un profesyonel yanı da var mı?
Tabii profesyonel şubesi de var. Profesyonel şubesi de bana bağlı. Federasyonumuz içerisinde faaliyet gösteriyor. Çünkü bazı TV kanallarında biliyorsunuz canlı yayınlar var. Onların hepsinin izni federasyon olarak biz veriyoruz. Ve yine bu üniversiteler Türkiye Şampiyonası'na gelmeden önce de geçen haftada Çorum'da Küçükler Yıldızlar Türkiye Kickbox Şampiyonamız vardı. Onu gayet güzel yaptık. Ve şu anda üniversiteler Türkiye Kickbox Şampiyonası'nı yapacağız. Ve burada da çok büyük başarı hakikaten söylemek istiyorum. Bütün akademisyen hocalarımıza, bütün rektörlerimize, bütün sosyal kültürel daire başkanlarıma teşekkür etmek istiyorum. Genel sekreter ve genel sekreter yardımcılarımıza. Kickbox'a verdikleri imkandan dolayı şu anda 121 üniversite katıldı. Yaklaşık 800'e yakın bir katılım var.
Bu ciddi bir rakam.
Çok büyük bir ciddi rakam. Diyebilirim ki Üniversiteler Federasyonu'yla ortaklaşa çalışıyoruz. Bana şöyle söylemek gerekirse yanlış olmaz diye düşünüyorum. Biz ilk iki içerisindeyiz. En fazla katılım olan branşlar içerisinde. Bununla da hakikaten gurur duyuyoruz, mutlu oluyoruz. Ki bu şampiyonalar çok önemli şampiyonalar. Bu şampiyonadan sonra tabii Mayıs ayında ilk defa yapacağımız, tabii 7 yıldan beri yapıyoruz. Uluslararası bir Türk Shop'un vardı bizim. Bir uluslararası turnuvamız. Önce uluslararası turnuva oldu. Daha sonra dünya genelinde birinci sınıf turnuva oldu. Daha sonra Dünya Kickbox serisine alındı. Bağlı bulunduğumuz Uluslararası Federasyon'un 150'nin üzerinde faaliyeti vardır uluslararası bazda. Ve ilk 8'in içerisine girdi büyüklük açısından. 3 yıl Avrupa Kupası oldu ve bu yıl ilk defa Dünya Kupası olarak İstanbul'da yapılacak. 12-15 Mayıs tarihleri arasında. Çok büyük bir katılım olacağını düşünüyoruz. Ki yine İstanbul Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Profesör Doktor Burhanettin Hacı Caferoğlu bize çok büyük katkılar ve ben kendilerine teşekkür etmek istiyorum.
Bir turnuva için salonu istedik. Salonu aldık. Sağ olsun bize tahsis etti. Ancak katılım o kadar çok fazla ki şu anda yapılacak müsabaka alanını değiştirdik. Şu anda TÜYAP Kongre Merkezi'nde, Convention Center'da yapacağız. Yaklaşık yine 4-5 bin kişi bekliyoruz. İnşallah alnımızın akıyla yapacağımızı düşünüyorum. Ki bizlerin yılda 3 tane büyük şampiyonası var. Bunlardan bir tanesi Ordu'yu yaptık. İkincisi Uluslararası Türk Open yani Dünya Kupası. Üçüncüsü yine Haziran ayında Kocaeli'nde Ferdi Türkiye Şampiyonası'nı yapacağız. Bu üç şampiyonanın sonucunda da A milli takımımız oluşacak. Ve tabi burada mesela örnek vermek gerekirse üniversitelerde bu Türkiye Şampiyonası'na gelen çocuklarımızın içerisinde dünya şampiyonu sporcularımız var. A milli takımda yer alan sporcularımız var. Hatta yine üniversiteler Avrupa Şampiyonası'na katılacak olan sporcularımız var. Ve yine bu yıl Avrupa Kickbox Şampiyonası'nı Antalya'da yapacağız. Çok büyük bir katılım olacak. Bu katılımın sonucunda daha doğrusu derece alan arkadaşlarımız, bizler geçen yıl bayramın birinci günüydü, Kurban Bayramı birinci günüydü. Kickbox camiası olimpik dünyasının içerisine girdi. Şu anda Uluslararası Olimpiyat Komitesi tarafından tanınmış sporlar arasına alındık. Şu anda yaz olimpiyatları ile ilgili bir tarih bekliyoruz. İnşallah bu tarihi de aldığımız takdirde emin olun ki Kardelen TV'de burada şahit olsun. Ülkemize olimpiyat madalyası getirecek bir branşız. Bu yüzden
Belki de en çok katılımı olan sporcu grubu olacak.
İnşallah temennimiz o. Tabii Avrupa Olimpik oyunlarımız var. 2023'te bu şampiyonaların sonucunda, Avrupa Şampiyonası'nın sonucunda, mesela Avrupa Şampiyonası'nda Antalya'da 2023'te Dünya Dövüş Oyunları var. Suudi Arabistan Riyad'da onun seçmesi yapılacak. Yine üniversitelerdeki olan çocuklarımızın birçoğu bu turnuvalara katılacak. Avrupa Olimpik Oyunları var. Keza Avrupa Şampiyonası'nda kota müsabakası, orada kota yaşayanlar orada mücadele edecek. Ama bunların temeli asıl okullar ve üniversiteler. Tabanlarda varız. Şu anda çocuklarımızın bazıları öğrenci. Bazıları arkadaşlarımızın çoğu akademisyen olmaya başladı. Öğretmen olan arkadaşlarımız var. Burada ilk defa Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi var.
Ben tam onu soracaktım. Başkanım, açılışta siz 4 tane milli sporcunuzun askeriyeye, kadroya dahil olduğunu bahsettiniz. Evet. Nasıl oldu o?
Şimdi ben tabii burada başta Genelkurmay Başkanımız olmak üzere, tabii Milli Savunma Bakanımız olmak kaydıyla Yaşar Güler Paşa'mız, Genelkurmay Başkanımız bize çok destek gösterir. Kuvvet komutanlarımız da. Şu anda sadece kadın sporcularımızdan olmak kaydıyla 4 tane sınavlarına girip başarılı olarak tabii dünya şampiyonu sporcularımız, başarılı olan sporcularımız şu anda en son dün yapılan mülakat sınavında geçtiler. İnşallah çok yakın zaman içerisinde artık eğitimlerine başlayacaklar. Temin olarak büyük bir ihtimalle Karar Okulu'na devam edecekler. Bu da kickboks camiasının ne kadar hakikaten çok büyük olduğunu göstermekte. Bununla da gurur duyduk tabii.
Açılışta hep şunu dediniz, üniversitelerde varız, askeriyede varız, emniyette varız, her yerde varız dediniz.
Herhalde bu kadar çeşitli olan federasyon tek siz misiniz? Çünkü başka federasyonlardan böyle bir ifade ve tanım hiç duymadım ben.
Şimdi şunu söylemek gerekirse gitmediğiniz yer sizin değildir. Bakın biz geldik buraya. Buradaki bu turnuvadayız. Buradayız. Ama biz yıllardan beri buradayız. Mesela biraz evvel Ali Hoca'dan konuştuk. Yıllardan beri bütün şampiyonalarda varız. Aramızda herhangi bir hocalıktır, federasyon başkanlığı yoktur. Artık biz bir aile gibiyiz. O yüzden biz bu aileyi büyüttük. Biraz evvel arkadaşlarımızın bazılarıyla görüştük. Jandarma Sahil Güvenlik Akademisi burada. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yine Harp Okulu takımı burada. Yani biz bunlarla gurur duyuyoruz. Neden? Daha önce yoktu bu arkadaşlarımız. Üniversitelerimiz yoktu. Biz bu mücadeleyi verirken 15-20 üniversiteyle başladık. Şu anda 121 üniversite oldu.
Çok ciddi bir katılım.
Çok ciddi bir rakam ve inanıyorum ki tabii diğer branşlara da saygımız sonsuzdur. Ama en fazla katılımın olduğu branş diye düşünüyorum.
Evet. Başkanım, şimdi sizin antrenörlük kademelerinizde yabancı antrenörünüz var mı? Yoksa bu başarıyı tamamen yerli, milli Türk antrenörlerle mi yaptınız?
Ben biraz evvel söylediğiniz gibi yerli, milli Türk antrenör arkadaşlarımıza yaptık. Hiçbir şekilde ithal bir antrenörümüz yok. Hiçbir ithal bir şekilde teknik direktörümüz yok. Bizim hocalarımız bize yeter. Çünkü bizim hocalarımız çok şampiyonlar çıkardı. Ve bizim hocalarımız çoğu zaten şampiyon. Tabii bazı zamanda şöyle söylemek gerekirse illaki şöyle bir şey de yok yalnız. Şunu da bilmesi lazım. Ben spor kökenli bir federasyon başkanıyım. Benim 5. dönemim. Ama sporun her kademesinde adımlayarak artık belli bir yere gelen bir insanım. Yani sporculuktan federasyon başkanlığına her kademede görev yaptım. Ben şuna inanıyorum. Eğer içinizde o ruh varsa, millilik ruhu varsa emin olun başarılı olursunuz. Ve şu ana kadar da biz hiçbir şekilde yurt dışından herhangi bir antrenör ithal etmedik. Çünkü bizim hocalarımız bize yeter. Bakın inanabiliyor musunuz? Erzurum,
Kaç tane dünya şampiyonu çıkartıyorsunuz?
evet dünya şampiyonumuz var, dünya ikincimiz var. İşte gösterge bu işte zaten. Şırnak'ta da var, Malatya'da da var ama bunun yanı sıra da Ağrı'da da var. Ağrı'da Avrupa şampiyonumuz var. Yani bunların örnek vermemin sebebi şu. 81 ilin her yerinde varız. Biz herkese aynı şekilde eğiliyoruz, aynı şekilde destek gösteriyoruz ve herkese de aynı eşitlikte ve oranda elimizden geldiği kadar imkan veriyoruz.
Şimdi başkanım tabii mesela profesyonellik yönümüz de var dediniz. Onu da soracağım ama mali açıdan sıkıntı çekiyor musunuz? Çünkü 81 vilayette varsınız. Çok ciddi organizasyonlarınız var. Her organizasyonun ciddi manada bir mali külfeti var. Bunu nasıl başarıyorsunuz? Nasıl temin ediyorsunuz? Bundan da bahsetmeniz mümkün mü?
Tabii bizlerin diğer federasyonlar gibi bakanlığımızdan tahsis edilmiş bütçelerimiz var. Biz bu bütçelerimizin yanı sıra sponsorluk gelirlerimiz, özel gelirlerimiz ve mesela yayın hakları gelirlerimiz, bu tür şekilde gelen olan gelirlerimizi, parayı düzgün ve doğru kullanıyoruz.
Tabii ki her şey dört dörtlük olmayabilir. Ama parayı ve düzgün kullanırsanız, bütçeyi iyi kullanırsanız elinizden geleni yaparsınız. Biz federasyon olarak federasyon başkanlığına başladığım andan itibaren bütün branşlarda tam takım olarak katılmışızdır müsabakalara. Hiç kimseyi kesmedik.
Bu biraz fazla deneyimli oluşunuzdan mı kaynaklanıyor? Yani çünkü kısa vadedir değil, uzun vadedir federasyon başkanısınız ve biraz önce de ifade ettiğiniz gibi her kademesinde yer aldım dediniz. Belki bunun avantajını yaşıyor olabilir misiniz?
İşte tabii şimdi şöyle, onun avantajı var ama tabii yılların vermiş olduğu, sizin söylemiş olduğunuz gibi tecrübemiz de var. Biz bir ekip ruhuyla çalışıyoruz. Bakın biz bu kadar başarılıyız. Ama şimdi Salim KAYICI Federasyon Başkanı diye Salim KAYICI bunu tek başına yapmıyor. Başkanla birlikte bir sürü ekip var. Biz şöyle bir aile kurduk. Biz büyük bir aile kurduk. Biz bu camiayı öğretim üyeleriyle, antrenörlerle, sporcularla, sporcu velisiyle, hakem arkadaşlarımızla hep birlikte yönetiyoruz. Ben sadece liderlik yapıyorum. Ne yapmaları gerektiğini anlatıyorum. O şekilde de planlamayı düzgün yaptığınız takdirde başarı geliyor. Belki bütçelerimiz çok fazla olmayabilir. Ama elimizden geleni yaptığımız zaman ve neyi yapacak karşıya herhangi bir şekilde bir talep için bir yere gittiğiniz zaman neyi yapacağınızı, neyi istediğinizi karşıdaki insan anladığı takdirde zaten kapılar açılıyor. Şu ana kadar da başarımızın temel sırrı budur. Şunu da söylemek istiyorum. Sadece bu yıl mı borcumuz yok? Ben federasyon başkanı olarak göreve geldiğimden itibaren benimle birlikte göreve gelen yönetimle birlikte o yaklaşık 15 yıldan beri federasyon başkanıyım. Hiçbir borcumuz yok federasyon olarak. Ve Allah'a şükürler olsun ki hep pozitifteyiz. Elimizden geleni de yapmaya çalışıyoruz.
Peki başkanım, profesyonellik nasıl oluyor? Yani hem amatör hem profesyonelliği bir arada nasıl götürüyorsunuz? Profesyonellik boyutuna nasıl geçiliyor? Burada neler yapılıyor? Bunun karşılığında insanlar para kazancı, mesela bir boksu düşündüğümde bazen ciddi rakamların döndüğünü görüyoruz profesyonel boksta. Sizde nasıl oluyor? Böyle rantı yüksek mi? Ve profesyonelliğe geçiş nasıl?
Şimdi tabii belli müsabaka sayısı yapmanız lazım. Bu işlerden amatörde olmaz.
Yani ben profesyonelim demeyle olmuyor bu iş.
Tabii amatörde belli bir müsabakalar yapacaksanız belli bir deneyimin olması lazım. Tabii biz bizim de bağlı bulunduğumuz uluslararası federasyon var. Tabii biz bu uluslararası federasyonla ortaklaşa çalışıyoruz. Bunları yaparken uluslararası kurallara uyuyoruz. Çok para var mı? Bunda çok para yok. Yani bokstaki olan para kadar çok fazla bir para yok. Ancak şunu çok iyi biz biliyoruz. Kickbox camiası iyi biliyor. Kickbox camiası amatörün Basındaki yüzünün, göstergesinin profesyonel şubesinin olduğunu biliyor. Yani şunu biliyor. Bir sporcu profesyonel olursa televizyonlara çıkabilir. Televizyonlara çıktığı takdirde tamam reklamı kendisinin reklamı olur. Ancak bunun yanı sıra hem kickboksun hem de federasyonun reklamı olur. Ve ister istemez bu geri dönüş salonlardaki, kulüplerdeki sporcuların artımına kadar sebebiyet veriyor. Bakın birçok kanalda canlı yayınlar veyahut da banttan yayınlar verilmekte. Bunların hepsinin izni biz veriyoruz. Federasyonumuzun temsilcisi, hakem arkadaşlarımız orada görev yaparlar. Bizler de onları takip ederiz. Herhangi bir şey aksamadan otomatikman müsabakalar bitirilir. Tabii şimdi ben profesyonelim demek de olmuyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Bazı arkadaşlar işte biz profesyonel faaliyet yapıyoruz. Biz şuyuz buyuz diyorlar ama ben her zaman söylüyorum. Velilere de söylüyorum. Arkadaşlarıma, spora gelecek arkadaşlarıma da söylüyoruz. Arkadaşlar kulüplere geldikleri zaman öncelikle hocaların diplomasının olup olmadığını veyahut da profesyonel kickbox yapacaksa profesyonel kickboksta hocaların ne kadar başarılı olup olmadıklarını kontrol etmesinin gerektiğine inanıyorum. Kulüplere geldikleri zaman kulüplerin tescilli olup olmadıklarını kontrol etmesine inanıyorum. Ama çok para var mı derseniz hakikaten çok para yok. Bu sadece bir gönül işi. Ha, profesyonellik belki birazcık para olabilir ama boks kadar asla asla değil.
Asla değil. Peki başkanım, bunun sporun tehlikeli yanı var mı? Yani böyle risk oluşturuyor mu? Sporcuların ilerleyen yaşantılarında bazı sıkıntılar meydana geliyor mu? Yoksa herhangi bir risk oluşturmadan çok güzel bir spor diyebiliyor muyuz?
Ben bütün velilere ve kickboks seven herkese sesleniyorum. Bütün vatandaşlarımıza da sesleniyorum. Kickboks sakatlayıcı bir unsur olan bir spor değil. Bakın kickboksta iki branş var. Birisi amatör, birisi profesyonel. Amatörde yani yarın Üniversiteler Türkiye Kickboks Şampiyonası'nın yapılacağı bu şampiyonada çocuklarımız amatör müsabakalar yapacaklar. Kask ve diğer bütün koruyucuların hepsini takacaklar. Bu zaten gelen darbenin yaklaşık dörtte ikisine yakın, yani %50'sine yakın, hatta belki %50 demeyelim de belki %60'ına kadar darbeyi zaten azaltıyor. Sakatlanma yok. Ha, sakatlanma olmaz mı? Bunun yanı sıra futbolda da diğer, tabii her sporda olabilir. Ama biz bunu minimumu çekmek için elimizden geleni yapıyoruz. Profesyonel farklı. Profesyonelde herhangi bir şekilde bir koruyucu malzemeler yok. Sadece belli bölgeleri koruyucu malzemeler var, o kadar. Ama amatör kickboks öyle değil. Ve bizim 7 tane branşımız var. Herkes bu branşı yaparken bazıları mesela müzik eşliğinde yapılan bir branştır. Müzikli form vardır mesela. Belli bir dakika müzik eşliğinde kickboksun hareketlerini, zor hareketlerini gösterirseniz puanlama yapılabilir. Değmeyle, hafif temas, tam temas, orta temas, bunlarla ilgili herkesin yapabileceği 7 tane farklı branşımız var. Bize zenginleştiren zaten bu branşlar. Burada 3 tane branşımız var mesela. Burada point fighting, Evet.
Burada neler yapılacak?
Burada point fighting müsabakası var. Full contact müsabakası var. Bir de K1 stil var. Bunlar zaten kilolara göre ve yaşlara göre yapılan müsabaka çeşitleri. Zaten yarın da bunları göreceksiniz. Point fighting dokunmayla, işte full contact ve K1 tam temas. Zaten bunların ama kuralları farklı farklı kurallar var.
Peki yeteri kadar hakeminiz var mı? Deneyimli hakem. Mesela yayına gelmeden önce bir bayanla tanıştık. Hatta salonu sorduğumuzda ben hakemim dedi. Bu hakem profilinizden de bahseder misiniz? Yani çünkü bir bayanın hakem oluşu ve genç oluşu dikkatimi çektiği için bunu da size sormak istedim.
Şimdi hakeme gelmeden önce sporcu profiliyle ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bizim lisanslı sporcumuzun yüzde oranlamasına göre %40'ına yakın, hatta %35'in üzerinde, %35 ile %40 arasında lisanslı sporcumuz var. Bayan, kadın sporcumuz var.
Oo, çok iyi.
Bu bizim için çok önemli. Zaten Uluslararası Olimpiyat Komitesi'nde istemiş olduğu rakama zaten ulaştık. Bu dünya genelinde de aynı şekilde. Öbür türlü 4000'e yakın hakemimiz var. Bunların içerisinde de hemen hemen yine oranlama aynı. Yani %35'in üzerinde kadın hakemlerimiz var ki kadın hakemler de çok da başarılı. Ama bunun yanı sıra Türkiye'nin her yerinde de erkek hakem arkadaşlarımız da var. Herkese sırayla görev veriyoruz. Şampiyonalar ona göre geliyorlar. Hakemlerimizin hepsi deneyimli.
Peki başkanım, bu hakemlerimiz uluslararası arenada da görev geliyor mu? Orada da görev yapabiliyorlar mı?
Tabii ben şöyle, ben Dünya Federasyonu'nun as başkanıyım. Avrupa Federasyonu'nun birinci as başkanıyım ve Uluslararası Akdeniz Kickboks Federasyonu başkanıyım. Yani uluslararasında 3 tane farklı görevim var. Tabii bizler burada hakem, uluslararasında da Dünya Federasyonu Hakem Komitesi üyesi olan arkadaşlarımız var. Buradaki uluslararası hakem arkadaşlarımızın hepsine mutlak surette görev gelir. Ama başarılı olacaksınız. Tabii biz bunu da lobiyle de elimizden geldiği kadar destek göstermeye çalışıyoruz. Ama hakem arkadaşlarımız da başarılılar. Dünya ve Avrupa şampiyonalarında uluslararası faaliyetlerin hepsinde görev yapıyorlar.
Peki başkanım, yarınki Erzurum'da yapılacak organizasyondan sonra siz de milli takım, mesela Mehmet Hoca işte üniversite milli takımının buradan oluşturulacağını söyledi.
Üniversiteler şampiyonasına buradan gidecekler, evet.
Sizin A milli takımını da buradan oluşturma gibi bir imkan doğacak mı? Yoksa üniversitelerde olmayıp dışarıda daha meziyetli, daha yetenekli sporcularınız olduğundan bahsedebilir miyim?
Burada üniversitede olup da bizim A milli takımımız olan çok sporcumuz var. Mesela örnek vermek gerekirse Cebrail. Yani biz bu çocuklarımızın hepsini içeriye almak istiyoruz. Ve hepsi de şu anda devam ediyor. Örnek vermek gerekirse Cebrail'i bırakın mesela A milli takımını zaten girdiği gibi bunun yanı sıra çocuğumuz yine Yine dünyanın sporcu komitesinde üye. Yani biz burada hem üniversitelerde varız, milli takım sporcusu olarak hem dışarıdan gelen sporcularımız da var. Ortaklaşa zaten A milli takımımızı oluşturuyor ki bu bizim için A milli takımı çok önemli.
Yani yarınki başlayacak şampiyona. Evet. Siz ne kadar buradasınız başkanım? Sonuna kadar izleyecek.
Sonuna kadar izleyemeyeceğim. Yarın açılıştan sonra akşam uçağıyla uluslararası bir toplantı var. Bahreyn'e katılacağım. Sırf bu geldim normal koşullarda 4-5 gün boyunca burada olacaktım ama plan değişince artık ister istemez gidiyoruz.
Ama yani teveccüh edip gelmeniz büyük bir incelik. Çünkü çoğu federasyon başkanımızdan bu inceliği göremiyoruz. Ama siz gerçekten Erzurum'a verdiğiniz önem açısından en azından bir günlük bile olsa buraya gelip bu şampiyonanın açılışına katılmak ve burada bizlerle birlikte olmak, burada bazı doneleri ki sizden öğrendik, onları bize anlatmanız bizi çok mutlu etti başkanım. Sağ olun, var olun diyoruz. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben de burada tabii bize destek gösteren tabii başta Sayın Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ve Gençlik Spor Bakanımız Sayın Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'na teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Burada da Erzurum'da da bize destek çıkan başta Sayın Valimiz Sayın Okay Memiş'e çok teşekkür etmek istiyorum. Bunun yanı sıra yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen Bey'e ve Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Birdal Öztürk Bey'e de teşekkür ederim. Tabi burada emeği geçen bütün arkadaşlarıma, isimlerini saymadığım bütün arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Bir borç biliyorum. Sağ olun.
Yani Erzurum bir şehir, spor şehri oldu mu başkanım?
Tabii ki. Aynı zamanda rektörümüze de teşekkür ediyorum.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, Kickbox Federasyonu Başkanımızla güzel bir söyleşi yaptık. Bilmediğimiz farklı konuları öğrendik. Ve güzel bir sohbet olduğunu düşünüyorum. Şimdilik programı burada kapatıyorum.